Sevgili çocuklar merhaba, matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf toplama işleminde tahmin konusunu konuşacağız çocuklar. Haydi bakalım, hazırsanız başlayalım. İlk olarak tahmin ne demek, nasıl yapılır? Toplama işleminde tahmin demek sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak toplama işlemini yap demektir çocuklar. Peki örneklerimiz üzerinden konuyu kavrayalım. Birinci sorumuz. Bir otoparka sabah 334, akşam 462 otomobil park edildi. Gün boyunca otoparka kaç otomobilin park edildiğini tahmin edelim çocuklar. Peki ne yapacağız? Daha sonra da işlemimizi yaptıktan sonra gerçek sonuç ile tahmini sonucu karşılaştıracağız çocuklar. İlk önce bir gerçek sonucumuzu bulalım. 4, 2 daha 6. 3, 6 daha 9. 3, 4 daha 7. Bizim işlemimizin sonucu, gerçek sonucumuz 796. Peki tahmini sonuç nasıldı? Ne yapıyorduk çocuklar? En yakın onluğa yuvarlıyoruz. Peki yuvarlayalım. 334'ü en yakın onluğa yuvarlıyoruz. Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında 0, 1, 2, 3, 4 varsa kendi onluğuna yuvarlanır. Yani 330. 462 sayısına bakıyoruz. Birler basamağında 2 var. 0, 1, 2, 3, 4 kendi onluğuna yuvarlanır. Yani 460. İşlemimizi yapıyoruz. Toplama işlemimizi 0, 0 daha 0, 3, 6 daha 9, 3, 4 daha 7. Bizim sayımız, tahmini sonucumuz 790. Ne diyor bize? İki sonucu karşılaştır. Karşılaştırma demek arasındaki farkı bul demek. Biz büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız çocuklar. O zaman hangisi büyük? 796 daha büyüktür. 796'dan 790'ı çıkaracağız. Karşılaştırma demek iki sayı arasındaki, yani işlemin sonucuyla tahmini sonuç arasındaki farkı bul demek. 6'dan 0 çıktı 6. 9'dan 9 çıktı 0. 7'den 7 çıktı 0. Sonucumuz 6. Yani bizim farkımız 6 çocuklar. İki sayı arasındaki fark 6'ymış. Karşılaştırmayı da bu şekilde yaptık. Peki tahmini başka nasıl bulabiliriz? Bir diğer yöntem, farklı bir yöntem. Bunu da örneğimizde yapalım.
Bir terzi gömlek dikmek için 176 cm, pantolon dikmek için 213 cm kumaş kullandı. Terzinin gömlek ve pantolon dikmek için toplam kaç santimetre kumaş kullandığını tahmin edelim. Tahminimizi işlemin sonucuyla karşılaştıralım. Peki bu kez nasıl yapacağız? Az önce yuvarlama yaptık. Bu kez de sayının yüzlüklerini ve onluklarını toplayarak tahminimizi yapacağız. İlk önce işlemimizin sonucunu bir bulalım. 3, 6 daha 9. 1, 7 daha 8. 2, 1 daha 3. İşlemimizin sonucunu bulduk. 386. Peki şimdi tahmini nasıl yapacağız? Ne dedik? Yüzlüklerini ve onluklarını toplayarak. Yapalım. 213 sayısında kaç tane yüzlük var? 2 yüzlük. Yazıyoruz. 2 yüzlük. Artı. Kaç tane onluk var? 1 onluk. 1 onluk. Peki bunu bulduk. 176 sayısında kaç yüzlük var? 1 yüzlük. Artı kaç onluk var? 7 onluk. Peki. Şimdi ne yapacağız çocuklar? İşlemimiz toplama işlemi. Onlukları ve yüzlükleri toplayacağız. 1 onluk 7 onluk daha 8 onluk yapar. 2 yüzlük 1 yüzlük daha 3 yüzlük yapar. Evet. Artıyı koyduk. 3 yüzlük 8 onluk. Ne yapar çocuklar? 3 yüzlük 300 yapar. Artı 8 onluk 80 yapar. Bizim işlemimizin sonucu 380 yapar. Evet, tahmini sonucumuzu bulduk. Şimdi ne yapacağız? Karşılaştırma yapacağız. Kimi karşılaştıracağız? İşlemin sonucuyla tahmini sonucu karşılaştıracağız. Büyük sayıyı üste yazıyorum. 389. Küçük sayıyı ise alta yazıyorum. 380. Peki, bunu da yazdık. Şimdi ne yapacağız? Karşılaştırma demek arasındaki farkı bul demek. 9'dan 0 çıktı. 9. 8'den 8 çıktı. 0. 3'ten 3 çıktı. 0. Bizim arasındaki farkımız 9'muş çocuklar. İşlemimizin sonucuyla tahmini sonucumuzun arasındaki fark 9'muş. Karşılaştırma işlemini de yaptık. Peki. Şimdi birkaç örnek çözelim. Dersimize bu şekilde devam edelim.
326 sayısı ile 213 sayısını karşılaştıracağız. Tahmini sonucunu bulacağız. İşlem sonucunu bulacağız. Peki. 6, 3 daha 9. 2, 1 daha 3. 3, 2 daha 5. İşlemimizin sonucu 539. Peki tahmini sonucumuzu yapalım. Ne yapmıştık? Yuvarlama yapmıştık birinci örneğimizde. Yine yuvarlayalım. 326 sayısı birler basamağında 6 var. 5, 6, 7, 8, 9 varsa üstteki onluğa yuvarlanır. 2'nin üstündeki onluk 3'tür. O zaman 330'a yuvarlıyoruz. 213 sayısının birler basamağında 3 var. Eğer birler basamağımızda 0, 1, 2, 3, 4 varsa kendi onluğuna yani 210'a yuvarlıyoruz. Bunu da bu şekilde yaptık. Peki toplayalım. 0, 0 daha 0, 3, 1 daha 4, 3, 2 daha 5. İşlem sonucumuz 539. Tahmini sonucumuz 540. Karşılaştırma yapacağız. Büyük sayıyı üste yazıyorum. Küçük sayıyı alta yazıyorum. Evet. Çıkarıyoruz. Karşılaştırma yapmak için çıkarmamız lazım. Yani neyi bulacağız? Arasındaki farkı bulacağız çocuklar. 0'dan 9 çıkmaz. Bir onluk aldım buradan. Burası oldu 10. Burada kaldı 3. 10'dan 9 çıktı 1. 3'ten 3 çıktı 0. 5'ten 5 çıktı 0. Bizim farkımız 1'dir çocuklar. İşlem sonucuyla tahmini sonuç arasındaki fark 1'dir. Diğer örneğimizde 627 sayısıyla 238 sayısını toplayacağız. Tahmini sonucunu bulacağız ve karşılaştırmasını yapacağız. Hemen yazalım. 627 238. Peki. 7, 8 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 3, 2 daha 5. Bir de elde var 6. 6, 2 daha 8. Bizim işlemimizin sonucu 865. Peki tahmini sonucumuzu nasıl bulalım? Bu kez 627'yi en yakın onluğuna yuvarlıyoruz. Birler basamağında 7 var. 5, 6, 7, 8, 9. Üstteki onluğa yuvarlanır. 2'nin üstündeki onluk 3'tür. O zaman 630. 238 sayısını birler basamağında 8 var. 5, 6, 7, 8, 9. Üstteki onluğa yuvarlanır. 3'ün üstündeki onluk 4'tür. O zaman 240 çocuklar. Peki yapalım toplama işlemini. 0, 0 daha 0, 3, 4 daha 7, 6, 2 daha 8. Tahmini sonucumuzu da bulduk. Peki şimdi ne yapacağız? Arasındaki karşılaştırma yapacağız. Büyük sayıdan yani 870'ten 865'i çıkaracağız çocuklar. Neyi bulacağız? Arasındaki farkı bulacağız. Peki yapalım. 0'dan 5 çıkmaz. Bir onluk aldık. Burası oldu 10. Burada kaldı 6. 10'dan 5 çıktı 5. 6'dan 6 çıktı 0. 8'den 8 çıktı 0. Bizim işlemimizin sonucuyla tahmini sonucumuzun arasındaki fark 5'tir çocuklar. Şimdi çocuklar farklı bir örnek olarak yüzlüğe yuvarlayarak tahminimizi yapalım. Haydi bakalım. Geçen yıl meyve bahçesine 224 ağaç dikildi. Bu yıl 158 tane daha ağaç dikildi. Meyve bahçesinde toplam kaç ağaç olduğunu tahmin edelim. İşlem sonucu ile tahmini sonucumuzu karşılaştıralım. Peki ilk önce işlemimizi yapalım. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2, 1 elde var 3. 5 de burada var 8. 2, 1 daha 3. Bizim işlemimizin sonucu 382. Şimdi ne yapacağız? Yüzlüğe yuvarlayarak tahmin yapacağız. Peki yüzlüğe yuvarlarken ne yapıyoruz? Onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağında 0, 1, 2, 3, 4 varsa kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Yani 200'e. 158 sayısında onlar basamağında 5 var. 5, 6, 7, 8, 9 varsa bir üstteki yüzlüğe yuvarlanır. 1'in üstündeki yüzlük 2'dir. Burada 200'e yuvarlanır. Peki işlemimizi yapalım. 0, 0, 0 daha 0, 2, 2 daha 4 yaptı. Peki çocuklar işlemimizin sonucu, tahmini sonucumuz 400, işlemimizin sonucu 382. Arasındaki farkı bulalım. 400'den 382'yi çıkaralım ve sayılarımızı karşılaştıralım. Neyi bulacağız? Farkı bulacağız. 0'dan 2 çıkmaz. Onlar basamağında da yok. Yüzler basamağına kadar gidiyorum. Yüzler basamağından bir yüzlük aldım. 10 tane onluk yaptı. 10 tane onluktan bir tanesini birler basamağına verdim. 10 tane birlik yaptı. Onlar basamağında 9 tane onluğum kaldı. Bunlarla işim benim bitti artık. Yüzler basamağında da 3 tane yüzlüğüm kaldı. 10'dan 2 çıkardım. 8. 9'dan 8 çıkardım. 1. 3'ten 3 çıkardım. 0. Evet, bizim işlemimizin sonucuyla tahmini sonucumuz arasındaki fark 18'dir çocuklar. Evet, bugünlük dersimiz burada bitiyor çocuklar. Bugün sizlerle toplama işleminde tahmin yaptık. Onluğa yuvarladık. Onluk ve birliklerine ayırarak yuvarlama yaptık. Ve en sonunda yüzlüğe yuvarlayarak tahminimizi yaptık çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.